Malumunuz yirmi altısında Eylül'ün partimden ihraç edildim geçici olarak. Uğur Bey güleceğini tutamıyor. Hayırlı olsun. Yani benim için de hayırlı olsun, parti için de hayırlı olsun. Ee, buna çok sevinenlere de hayırlı olsun. Tabii e, o konuşuldu, bu konuşuldu. Yani resmi ihraç sebebim var vesaire. Bunların üzerine çok gitmiyorum ama asıl ihracıma sebep olan konunun H D P ile ilgili söylediklerim olduğunu düşünüyorum. H D P'nin de zaten böyle bir talebi vardı. Bu talep kısmi olarak karşılanmış oldu. Ben de H D P yöneticilerine Kandil'e ve İmralı'ya da gönderilmek üzere kına gönderdim. H D P, H D P ile mücadelem benim hep devam edecek. Terör örgütüyle kol kola olduğu sürece. Onların da derdi benimle hiç bitmeyecek. Benim de derdim onlarla hiç bitmeyecek. Ne zaman ki H D P terör örgütüyle tüm bağını kopartırsa Türkiye'de en mutlu olan kişi de ben olacağım. Şunu da söyleyeyim. E, kimse şu kolaycılığa kaçmasın. Kimsenin oyu kimsenin cebinde değil. H D P Kürt kardeşlerimi temsil eden bir yapı değil. Yani Kürt kardeşlerimizin oyu H D P'nin cebinde değil. Nasıl etnik olarak Türk olanların tek bir partisi yoksa, değişik partilerde siyaset yapıyorlarsa, bütün Kürt vatandaşlarımızın H D P'ye oy verdiği falan da yok. Yok öyle bir şey. Dolayısıyla ben bunu kabul etmiyorum ve söylüyorum. Ben her zaman siyasi hayatımda Kürt kardeşlerimi ve H D P'yi ayrı tuttum. Teröre destek veren kim varsa ben onların karşısında yer aldım. Bu çizgimden de asla taviz vermeyeceğim. Evet, e, alışılmadık bir durum yaşıyoruz. E, işte bir yıl süreyle. Bunun zaten dört aya yakını geçti tedbirli olduğum için. E, hukuken e, bağımsız bir belediye başkanıyla çalışacaksınız. Çalışacağız hep birlikte. E, bu konuyla ilgili bir bilgi vermek istedim. Tabii e, burada meclis çalışmaları hiçbir şekilde aksamayacak diye ümit ediyorum. E ben de bundan sonra biraz daha samimi bir dil kullanacağım. Tamam, söz vereceğim. Bundan sonra e, daha yapıcı, daha samimi bir dil kullanacağım. Sen ne yapacaksın? Mesela Siyasilerimize artık şöyle hitap edeceğim. Sayın vekilim yok. Arzu abla, Meral abla, Kemal dayı, Tayyip emmi, Devlet baba şeklinde hitap edeceğim. Samimiyeti getirmek lazım artık bu siyasete, doğru mu? Uğur Bey kardeşim. E, inandırıcı işte yani ne diyeyim ben şimdi, sayın vekilim benden büyük, abla demek düşer. E, Meral Hanım'a zaten kendi isteği doğrultusunda Meral abla diyordum. E, Kemal Kılıçdaroğlu'na Kemal dayı demenin, Tayyip Erdoğan'a Tayyip emmi demenin, Devlet Bahçeli'ye Devlet Baba demenin ayıp bir tarafı mı var? Son derece samimi hitaplar bunlar. Yo, ben samimiyim. H D P'den mi özür dileyeceğim Kamuran Bey? Vallahi öyle mi? Benim bu cezayı almama meclis üyeleri gerçekten sebebiyet verseydi. Kaldı ki ben bu cezayı kabul ediyorum demedim. Yargı yoluna başvuracağımı da söyledim. Evet, Tahsin Bey söz istedi. Hakan Bey söz istedi. Başka bu konuyla ilgili söz söylemek isteyen olursa sizlerden de vermeye hazırım. Artık bu konuyu kapatalım. Bir tek merak ettim. Mutlu oldunuz mu? Biz e, siyasete kefenimizle birlikte yola çıkanlardanız. Biz biz böyle her doğru her yerde söylenmez diyen siyasilerden olmadık. Bir siyasetçi, sorumlu bir siyasetçi her doğruyu her yerde söylemeli. Öyle güne göre hareket, konjonktürel olarak hareket. Bize ters bunlar, bize ters. Buyurun Tahsin Bey.
Bu sözü Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına e, istedim. E, grubumuz adına konuşma yapacağım. E, Cumhuriyet Halk Partimizin belediye başkanımız Sayın Tanju Özcan'ı bir yıl süreyle geçici çıkarma yapmıştır. Bunu zaten herkes biliyor. Elbette burada partimizin almış olduğu karara saygı duyuyoruz. Buna bir sözümüz, diyecek bir şeyimiz yok. Lakin e, biz bu bilinçle Bolu'ya hizmet etmeye Sayın Başkanımızla birlikte devam edeceğiz. Sürekli kamuoyunda konuşuldu. Belediye Başkanımız zaten otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra rozetini bir kenara bıraktı, parti rozetini bir kenara bıraktı. Bunu hem burada çalışma yapan meclis üyelerimiz, hem daire müdürlerimiz, hem de Bolu halkımız çok iyi bilmektedir. Başkanımız sadece bu noktada halkçı belediyecilik anlayışıyla siyasi parti ayrımı yapmaksızın çalışmalarını sürdürdü. Şimdi bundan sonra da bu çalışmalarda herhangi bir değişiklik yapılmayacak. Bizler de belediye meclis üyeleri olarak belediye başkanımızın arkasında değil, yanında dimdik çalışmaya devam edeceğiz. Kamuoyunu bu şekilde aydınlatalım diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Tahsin Bey. Hakan Bey, siz de söz istemiştiniz.
Sayın Başkanımız Tanju Özcan'la ilgili e, alınan Cumhuriyet Halk Partisi'nin almış olduğu bir tasarruf kararı vardır. E, bu karar partisiyle ilgilidir. Bizimle beraber çalışmalarında İYİ Parti grubu olarak gayet uyumlu, sorunsuz bir şekilde çalışmaya hem devam edeceğiz hem de bundan sonraki hizmetlerde hiçbir aksama olmaması için elimizden gayreti, gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz. Ee, yolda bulduklarımızla beraber yola çıktıklarımızın arasındaki farkı iyi biliyoruz. Kimse buradan bir kaos ortamı beklemesin. Kimse ellerini ovuşturmaya kalkmasın. Birlikte uyumlu bir şekilde çalışmaya, Bolu halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, tabii ki hem Tahsin Bey'in hem Hakan Bey'in söyledikleri doğru. Biz burada zaman zaman siyasi eleştiriler getiriyoruz. Kendi partimize de getirdik. Ee, İktidar Partisi'ne de getirdik. Getirmemiz gereken herkese kendi açımızdan bu düşünceler beni bağlar diye söylemiştim. Düşüncelerimizi de e, söyledik. Ama biz belediyenin hizmetlerinde hiçbir zaman siyaset yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız. Yani Allah'ını seven şunu söylesin. Ben işte AK Partili bir müteahhidin şu hakkının belediyede yendiğini, Milliyetçi Hareket Partili bir esnafın belediyede hakkının yendiğini düşünen varsa, duyan varsa söylesin. Bolu Belediyesi partizanlık yapıyor diyen varsa bu dönemde söylesin. Var mı? Biz ilk gün Kur'an-ı Kerim'e el basarak, yemin ederek bu göreve başladık. Şeffaf bir şekilde şehri yöneteceğiz dedik. Tüyü bitmemiş yetim hakkı yemeyeceğiz dedik. Tarafsızlık içerisinde yolumuza devam edeceğiz dedik. Ee, ve inandığımız değerlerin peşinden yürüyeceğiz dedik. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden ayrılmayacağız dedik. Bu sözleri ettik. Yemin ederek bu görevimize başladık. Türkiye'de de tek olduk bu anlamda. Bu sözümüzde şu ana kadar çok şükür yemedik, yedirtmedik de. Arkadaşlarım da sağ olsun o anlayışla hareket ettiler. Ben ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum. Hatalarımız olmuş mudur? E olmuştur tabii. Hatasız kul olmaz. Haşa hiçbirimiz peygamber değiliz.
Hatalarımız olmuştur, olacaktır da. Ama kasıtla hatayı birbirinden ayırt etmek gerekir. Bundan sonra da ben en azından e, kendi düşüncelerimi kamuoyuyla net bir şekilde paylaşmaya devam edeceğim. İnandığım yoldan, çıktığım yoldan dönmeyeceğim. Uğur Bey'in söylediği bir şey vardı. Kendi kazdığın kuyuya kendin düştün diye. Söylediğim ve yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Söylediklerimin arkasındayım, yaptıklarımın arkasındayım. Vakti zamanı gelince şartlar oluşursa hesabını da Bolu halkına vermeye hazırım. Evet Uğur Bey, söz istiyor musunuz? Buyurun.
Sayın Başkan kendisiyle alakalı açıklama yaptı. Burada kendisine aslında bu itirafından dolayı teşekkür etmek istiyorum. C H P ile H D P arasındaki ittifakın deşifresini bir de bu mecliste duymuş olduk. Ee, bunu
Ben de reddediyorum.
şöyle H D P'nin isteği doğrultusunda karar verdi diyen sizsiniz Sayın Başkan. Yani ben bu itiraftan dolayı size tebrik ediyorum. E, yaptığınız açıklama için teşekkür ediyorum. Bizim seçildiğimiz günden bu yana öznemiz, Bolu Belediyesi'nin meclis üyelerinin öznesi, özellikle bizim öznemizin Bolu olduğunu bilinmesini isteriz. Her platformda, her konuşmanızda genel siyaset yaptınız. Ben bu sözlerden dolayı kazdığınız kuyu dedim. Sözümün de arkasındayım. Keşke bu tip konulara da girmeseydik. Zaman zaman gerilmeler oldu, tartışmalar oldu. Yani ben ümit ederim ki bundan sonraki meclis toplantılarının sükunet içinde geçmesini temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben ben bu sözleri ben bu sözleri reddediyorum, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Bakın bu benimle benimle ilgili bir tasarruf. Öyle demedim. Benimle ilgili olarak söyledim bunu. Parti tüzel kişilikleriyle ilgili söylemedim. Ben C H P ile H D P arasında bir ittifak vardır falan demedim. Asla böyle bir şey söylemedim. Burada hiçbir Cumhuriyet Halk Partili de e, böyle bir ittifak var demiyor. Böyle bir ittifaktan yana zaten değil. Dolayısıyla siz zamanında birlikte yol yürüdünüz bunlarla ama biz hiçbir zaman bunlarla yol yürümedik. Siz gün geliyor, gün geliyor bölücülerle yol yürüyorsunuz. Gün, gün geliyor Türk milliyetçisiyim diyenlerle yol yürüyorsunuz. Sizin yolunuz yol değil aslında da. Oturarak değil, ayakta.
Kına gönderdiniz. Bundan dolayı teşekkür ederim.
Evet. Şahsımla ilgiliydi o.
Takdire şayan bir hareket. Selahattin Demirtaş'a da gönderdiniz mi?
Ben H D P Genel Merkezi'ne gönderdim. Ana dağıtımı siz yapın dedim.
Selahattin Demirtaş'a da gönderdiniz. Sadece bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Ya polemiğe çekmeye çalışma bak, girmeyeyim diyorum. Şimdi ben artık hani şu anda e, hiçbir zaten söylediğim Cumhuriyet Halk Partisi'ni zaten bağlamıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'ni adına bağlayıcı söz söyleme hakkına sahip bir milletvekili değildim. İl başkanı değildim, ilçe başkanı değildim. E, dolayısıyla bu sözler sadece beni bağlar dedim. Grubumuzu da bağlar şeklinde bir açıklama da yapmadım bu tür söylemlerde. Ama arkadaş siz şimdi öküzün altında buzağı arıyorsunuz. Aslında o buzağı kendi altınızda arayın bence. Evet, var mı söz isteyen bu konuda? Cumhur Bey buyurun.
Sayın Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi hiçbir siyasi partisinin etkisiyle karar vermez. Dolayısıyla e, Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman H D P ile aynı kulvarda olmaz. Teşekkür ederim.